Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge Aykut Elmas efsane eski Vine'larını izleyeceğiz 2017'deki. Yanımda Hamza Yiğit var. Hamza Yiğit, hoş geldin bro.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, bugün sizlerle Aykut Elmas'ın Vine'larını izleyeceğiz. Gülmeme challenge yapacağız. Eğer arkadaşlar bir kural getiriyorum. Eğer biz gülersek mesela yorum yapan kişileri takip edeceğim. Eğer siz gülerseniz bizi takip edip yani abone olup bildirimler açıp ve like butonuna abanmayı unutmayın yani. Dilerseniz videomuza geçelim.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak. Dedi.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Anne laf yoktan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna hayır hayır. Ne kadar. Verdim ben. Bizde kalsana oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya.
Murat ya bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne olur bir çek. Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba.
Bir şey de amına kodum anahtarı. Kızım müsait misin?
Arkadaşlar.
Kalk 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 kalk. Kalk ya. Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol sömürü tekrar. Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Acayip komik.
Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur.
Ya anne anlamadım bilmediğin şeyleri niye alıyorsun sen, bu ne ya?
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıkat, yok sefere mi çıkıyorsun? Geç.
Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Amına koyayım yavaş lan. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de.
Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Sen kilo mu aldın lan?
E davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel. Oğlum. Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurur abi. Bir daha yap. Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu olmuyor ki.
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni göstereyim. Allah'ım yavaş yavaş ne oluyor? Çaldıran savaşı yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrılın.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara.
Hocam, hocam. Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam. Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Arkadaşınız bize abla.
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar.
Kardeş ister misin? Evet. Siktir git o zaman ya.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Hoş geldin yavrum. Amına gün STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım. Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam.
Aman ben ne oluyor be? Anne gözüm yanıyor ya.
Kavgayla hiçbir yere varamaz.
Çok yanlış.
Kavga ettik bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Demek üç.
Lan geçene. Salak. Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana. Kanka. Kanka. Ver. Ne yapıyorsun sen?
Ama
belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Amına koyayım çocuğu sen kime Ölüyor amına kodum.
Yalnız renkler çok güzel. Oğlum çok eğlendim. Ya görmez kimse.
Ya bu güzel.
Ananı sikeyim. Oğlum. Ananı sikeyim.
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Take you to the candy shop. I let you.
Tamam oğlum, çok güzel.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne, yemekte ne var?
Bamya yaptım oğlum.
<laughs> Çocuklar, piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana kraker mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. 20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Pis, pis, pis. Anasını sektiniz memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama.
Evet, başla.
Hocam atamıyorum. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. darknessraven@yahoo.com
crazyboy_Aykut feed ceza@hotmail.com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim? Seni seviyorum.
Bence gülücük koy.
Siktir lan.
Dersine hocam ne vurayım hocam ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman, al şunu abi.
Kapıyı çek bana.
Dükkan kapısı al şunu.
Excuse me, Mr. Officer.
I have got one pencil.
Yes, I don't. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil ya.
Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı?
3 dakika var hocam. Hayır hocam, 10 dakika var.
Daha varmış.
Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene.
Özür dilerim hocam.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar.